Bugün Tepegöz Baydöner'le birlikte nerede? Eskişehir'de. Neredeyiz? Eskişehir. Düğün kaseti niçin vardır? A. Hatıra olsun diye.
Tamam.
B. Takılan takıları görmek için. C. Vay be ne kadar yaşlandık diyebilmek için.
Bana göre B. Takılanları görmek. Bana göre de B. Çünkü sünnet kasetlerinde de aynı şey yapıyorlar.
Takı. Evet. Kesinlikle takılar yani bence.
Yani.
Siz olsanız siz de mi öyle yapardınız?
Evet.
Ha, kim takmış, kim takmamış?
Evet. Kim ne takmış, kim ne takmamış tabii ki de.
B mi?
Evet.
Emin misiniz?
Evet.
Bravo be, bilemediniz be.
Olmadı ama.
<laughs> Bildiniz, bildiniz, şakaydı. Bravo. Bizden ne kazandınız biliyor musunuz? 3 tane Alaturka. Evet, bir ısırın bakalım, görelim nasılmış. Nasıl? Güzel mi? Beğendiniz mi?
Teşekkür ederim.
Bozmuyoruz, soru geliyor. Eskişehir'in tarihi evlerinin adı nedir? Bit pazarı, kadın pazarı, odun pazarı.
Odun pazarı.
Odun pazarı mı? Emin misiniz? O zaman biraz daha. Woo! Coşuyoruz şimdi hızlı. Oraya öyle gidiyoruz. Odun pazarı diyerek bizden bol acıla acı bana kazandılar. Bravo. Woo! Woo! Türkler kornayı ne için çalar? A. Yolun açılması için. B. Selamlaşmak için. Dıt dıt. C. Ses olsun diye.
A.
A. Yok ya. A mı?
B.
B mi? B ne?
Hayır A. Selamlaşmak için.
Selamlaşmak için. B mi diyorsun?
A.
A diyorsun. A. Bravo be. Çak. Bizden ne kazandılar? Söyleyin bakalım. Ne? 2 tane candan kazandılar. Candan hemen hazırlanıyor. İşte be. Dönercilerin kralı. Kralı. Çık. Anam. Bu ne güzel döner. Evet.
Teşekkürler.
Bir ısırın bakalım görelim. Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Beğendiniz mi? Nasıl? Güzel değil mi? Afiyet olsun.